Baba? Babam arabayı alıp nereye gitti?
Gecenin bu saatinde nereye gider?
Abla sakın bu olay yüzünden kötü bir şey yapmasın.
Bakıyorum ölmek için hiç acelen yokmuş gibi duruyorsun. Ölmekten korkmuyor musun he?
Beni neden kaçırdığını söyler misin?
Sus! Kıpırdama sakın.
Baba dur!
Babamla birbirimizi iki seneden fazladır görmüyoruz. Şimdi bir araya gelip acısını çıkaracağız, anladın mı?
Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.